Put it on you, now you stuck. You want it all. You ain't never know I could make a storm. Hey, hey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Aynı hafta içinde yaptığımız 5. kitap yorumu olacak bu. Büşra Nur'dan Düş Gemisi ile karşınızdayız. Bu kitap hakkında konuşmak istiyorum ya. Öncelikle Düş Gemisi bahsettiğim üzere Büşra Nur'a ait. Şöyle bir iç kapağını da göstereyim çünkü çok ilginç bir iç kapağı var. Dokusu çok farklı. Bizim o hep bildiğimiz türden değil. Fantastik bir kitap ve çoğu ciltli kitaba göre ben elimde ilk tuttuğumda da bunu söylemiştim. Bir tık daha ince. Konusunu hemen geçiyorum. Baş karakterimiz Destina var. Destina Kuludokya diye bir yerde yaşıyor. Kuludokya insanlığın nefesinin hiç uğramadığı bir yer ki zaten orada yaşayanlar insan da değil. Böyle mutlu mesut yaşarken işte büyük annesiyle, yakın arkadaşı Yamaç'la yaşarken bir gün artık kendisine yazılmış olan yazgının kapısına uğradığı gün geliyor çatıyor. Ve Yamaç'la beraber güzel yüzerken birden suyun içerisine doğru çekiliyor ve farklı bir yere geliyor, Araf'a. Araf tamamen bütün o evrenlerin işte dünyanın, Kuludokya'nın farklı farklı bir sürü yerin arasında bulunan bir yer. Ve özellikle dünyadaki kişilerin de rüyalarının geçtiği yer oluyor. Yani dünyadaki kişiler rüyalarında bu evrenlerden birine gidiyor. Destina için rüya kavramı yok. Çünkü Kuludokya'dayken hiç rüya görmüyorlar. Fakat rüya gören bir dünyalı var işin içerisinde. O da Barın. Destina'ya diyor ki senin görevin rüyalarında belli bir sıkıntı yaşayan insanların bazen o rüyaya hapsolmuş oluyorlar. Bazen rüyada aynı kabusu tekrar tekrar görüyorlar. Senin görevin bu durumu çözmek. İlk görevi Barın oluyor ve Barın aynı rüyana Kuludokya içerisinde sıkışıp kalıyor. Uyuyor olduğu müddetçe ve rüyada ölmediği müddetçe de geri dünyaya dönemiyor. Destina Barın'ın yanına geliyor. Bir yandan Kuludokya tabii ki hani biraz daha tanıdığı topraklar olduğu için daha iyi hissediyor kendini. İşin içerisine daha sonradan bir şifacı ekleniyor Tamer diye ve bir de kedi ekleniyor Venüs diye. Aynı zamanda zaten bu kızımızın Araf'ta gideceği yer ve o evrenler arasındaki iletişimini sağlayan Lello diye bir gemimiz var. Kitabın en bence ilginç yanı şuydu. Bu kadar fantastik, bu kadar ilginçliğin arasında diyaloglar bazı gençlik, bazı Wattpad kitaplarında olan diyaloglar gibi. Hatta böyle basılmamış <laughs> Wattpad kitaplarında olan diyaloglar gibi. Günlük hayattaki söyledikleri şeyler, yok işte sürekli birbirlerine takılmaları falan. Bunlar bence biraz o fantastik dünyaya ait değilmiş gibi hissettim. Tabii ki de komik yanlar da var. Hatta ben böyle gerçekten güldüğüm yerleri postitlemiştim. Görebiliyor musunuz? Ve son olarak burada farklı farklı evrenler var değil mi? Ana olarak bizim odaklandığımız Kuludokya ile dünya aslında. Ve Kuludokya daha isminden bile, başlangıcından bile farklı bir evren. Kuludokya'dan çıkan baş karakterimizin adı Destina. Tamam, yine farklı bir ad. Ama mesela Destina'nın arkadaşı Yamaç. Şifacının adı Tamer. Anlıyorsunuz. Veya başka bir karakterimiz var. Dünyaya çok benzer bir yerde yaşıyor ama dünyada yaşamıyor. Ama kızın adı Nisa.
Veya bunu zaten kitapta kendileri de söylediği gibi hepsi bir anda aynı dilden konuşmaya başlıyor. Bunlar birazcık garip noktalar. Bence birazcık da eksik kalmış noktalar. Birazcık daha bu isimler üzerine çalışılırsa, belki daha farklılık katılırsa, o evrenler arasındaki fark gerçekten göz önüne bize serilirse, biz o Kuldokya'nın dünya değil de farklı bir evren olduğunu anlarsak bence çok güzel olur. Onun harici artılarını sayacaksam kitap çok hızlı okunuyor. Bir de artık bu zamanın kitaplarında gerçekten yaş olarak herkese neredeyse hani oku diyebileceğim o kadar az kitap kaldı ki. Hele ki böyle bu kadar güzel tasarlanmış, bu kadar ciddi bir şekilde hazırlanmışken. O yüzden bu kitabın yaş skalasını ben 12-14'e koyuyorum. Ama 11 yaşındakiler de okuyabilir. Tabii ki birazcık da hani kitap okuma hevesi artık kazanılmışsa, bir adım atılmışsa diye düşünüyorum. Bu kitap sanırım birazcık daha bahsettiğim detaylardan benden bir 4 yıldız aldı. Şöyle yerine koyalım seni bakalım. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen efendim. Yorum yazan herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.